Z kuşağı adı altında isyankar, asi, başına buyruk bir nesil yetiştirmek istiyorlar. Siz bu kuşak projesini yeni mi zannediyorsunuz? Şimdi yaşı büyük abiler hatırlasın. 68 kuşağı diye bir şey geçti bu memleketten. Hatırlıyor musunuz? Neydi 68 kuşağı? Komünizm, anarşizm, terörizm, Marksist, Leninist anlayışı yaymadılar mı gençlere? 68 doğumlulara. Solcular, komünistler çıktı, savcı, hakim kurşunladılar, polis kurşunladılar. Gençlik çalışması adı altında. 68 kuşağını açın bir okuyun. O zaman da bunu yaptılar bu memlekette. Marksist, Leninist anlayışı getirmek istediler ülkemize. Yani dinsizlik. Bugün PKK'nın da okuduğu kitaplar içinde Marksist, Leninist kitaplar vardır. Şimdi de Z kuşağı adı altında isyankar, asi, cinsiyetsiz, eşcinsellik olabilir, her şey olabilir. Bu nesilleri oturtmaya çalışıyorlar. Bunları yapanlar kim? İşte böyle pisliğini yiyen, Allah tanımayan, felsefik düşünceli bilmem kimler, bilmem kimler. Neslimiz nerelere gidiyor görüyorsunuz değil mi? Ya hoca sen çıkıyorsun, din anlat, ayet anlat, namaz anlat. Yok ya. Senin istediğin de bu zaten. Hocalar çıksın, namaz konuşsun, oruç konuşsun. Öbür taraftan sen gel benim altımı, geleceğimi oy. Ben konuşmayayım. Tarih konuşmayayım ben. Sen hocasın, işine bak diyor. Sen de avukatsın, niye gelip karışıyorsun benim şeyime, dinime? Kur'an okumayı bilmiyorsun. Memursun, amirsin, neysen nesin. Dine karışıyorsun ya. Ben tarihte okumuşum, okuduğum kadar bahsediyorum. Bir Müslümanın bilmesi gereken 3 ilim vardır. Bunlardan biri şeriattır. Hepiniz bunu bilmek zorundasınız. Benim şurada ayağım kaysa düşsem bu namazı biriniz şurada herkes kıldırıyor olması lazım. Herkes. Ama ben sabah namazına bir hastalanıyorum. Kıldırabilecek abiler de yokmuş o sabah. Ortalık birbirine girmiş burada. Kimse namaz kıldıramıyor. Zor adam bulmuşlar. Neden? Yok, şeriat ilmi yok. İki, edebiyatını iyi bilecek, edebiyatını, konuşmasını bilecek. Öz dilini bilecek. Üç, tarihini bilecek. Ki nereden geldi, nereye gidiyor, misyonu nedir, omuzlarındaki sorumluluk nedir bunu bilecek. Tabi hocalar çıksın, mevlütlerde gelsin, Yasin okusun, Tebareke okusun, zarfı koy cebine.
Mevlüt mevlüt gezdir hocaları. Ondan sonra kardeş olun, ağaç dikin, kırmızı ışıkta geçmeyin, bunları anlatalım. Hepinizi kucaklayalım. Kardeş olun, kardeş olun. Herif gelsin oradan, Musa yok desin, İsa yok desin, İbrahim yok desin. Öbürü gelsin, Kur'an vahiy değildir desin. Öbürü gelsin, şefaat yoktur desin. Öbürü gelsin, Hazreti Adem'e aptal desin, akılsız desin. Öbürü gelsin, Adem'le halay çektim desin. Havva bilmem ne desin. Meryem fuhuş yaptı desin. Peygamberin babası zina mahsuludur desin. Bunları kimler konuşuyor? Çıkıp da biri adam gibi cevap veriyor mu? Kardeşim uyanık olacaksınız. Gözünüzü dört açacaksınız. Çocuklarınızı okula yazdırıp bırakmayacaksınız. Benim derdim gençlik, gelecek nesil. Bu devletin, bu milletin ileriye taşıyacak olan gençliği düşünüyorum ben ya. Ya çocuklarınızı kontrol edin. Çocuklarınızı odalarında hapsedip bırakıp da orada ne yaptığından habersiz olmayın. Cep telefonlarını ellerine verip de ya bu çocuk nerelere giriyor çıkıyor, hangi yerleri seyrediyor, kimlerle irtibata giriyor kontrol edin, takip edin. Bir evlada yapılabilecek en büyük yanlış ona özel bir oda tahsis etmek. Onu bilgisayarıyla, internetiyle odasında baş başa bırakmak. Falanca üniversiteyi kazandı benim çocuğum. Bravo, çok güzel. Bak şimdi sınav mı gelecek? Sonra bir gönderiyorsun şehirler arası. Git bak bakalım çocuğun ne halde. Gizli git bir bak gör. Git bir bak gör. Bir gidin araştırın üniversitelerin etrafında neler oluyor. Çocuklarınızın peşini bırakmayın. Okula yazdırmak, cebine parayı koymak, okutmakla bitmiyor bu iş. Ya ben bu okula yazdırdım ama kim bunun öğretmeni? Hangi profesör? Sen istersen temizlik işçisi ol. Lisede de, ortaokulda da, neredeyse İmam Hatip'te bile olsa, İmam Hatip'te bile olsa gideceksin, çocuğunun öğretmenlerini araştıracaksın. Ehli sünnet mi? Ondan sonra 15 yaşından sonra kimse çocuğunu zapt edemiyor. Çünkü Z kuşağı. Aman biraz üstüne gidersem intihar edebilir, evden kaçabilir. Çocuklara televizyonda bunları öğretiyorlar çünkü. Kendini kesebilir, asabilir, uyuşturucuya başlayabilir. Her şeyin temeli ve özeti İslam ahkamı, İslam'la yaşamak, Kur'an'la yaşamak. Evinize, hayatınıza, her şeyinize İslam'ı, Kur'an'ı sokmadığınız sürece bu işler çözülmeyecek. Allah devletimize de, bu milletimize de Kur'an ahkamıyla yaşamayı, yaşatılmayı nasip eylesin. El Fatiha.